Evet, size söz verdiğim gibi
Acaba 19.900 lira verseydim
WWE
bugonuzgeldi ya. Ve herkes şunu söyledi. Keşke tatilde iki tane, üç tane, 5 tane, 10 tane alsaydık.
2K15 hoş geldiniz.
İmkanımız da var.
Bu maça kariyer moduna girmeyeceğiz.
Ama 19.900 liraya acaba olur mu diye içinde yaşayıp güvenemedim.
Onu bilin. Ama ben kariyere başlamayı ama yani kariyere başladım.
Örneğin biz yola çıkarken dedik ki ev kimse kalkmıyor.
Kariyere başladım ben yani. Bir maç yaptım. O kadar her taraf aşağıda bu videoda 15 dakika falan tutmayabilirim.
Neredesiniz kimse kalkmıyor. Tatil yapmak herkesin herkesin bütçesi buna el vermeyecek.
Dur, şarjı kaldı. Kapatalım şimdi. Bakın şarja bak.
İnsanlar ne yapıyor?
9.
Olabildiğince çok ev sahibi yapmak. Olabildiğince çok şey yapmak. Ev sahibi yapmak. 19.900 euroluk kampanyadan istifade edebilmek için hemen ekranda görünen telefon numaralarına 0856 070 60 telefonla bizi arıyorsunuz.
Training ister misiniz? Onu da söyleyin. Training'i de size gösteririm isterseniz kardeş. Kardeş. Ben de tabii yapabildiklerimi gösteririm.
Arıyorsunuz.
Yapamadıklarımı göstermeyeceğim.
Hakikaten
Oyun.
gelin zaman özellikle
Kafayı mı yedin oyun? Bir dakika oldu açılmadı ya.
gerçekten diyorum ki bir daire için, bir daire almak için değerli arkadaşlar bir daire olursa 1,5 başa belki ona kadar çıkabilir.
Cancıl. Hoca bak anca çalıyor. Kendime geldim. Evet.
900 lira.
Oyunu yapmış çok normal.
Peki eşin adaptörü neler oluyor?
Tekrar girelim.
Eşin adaptörü gayet uygun rakama ev sahibi oluyoruz.
Tekrar girelim. Oynatmış çok normal. Çünkü o 600 megabayt.
Özellikle sadece var mı altında? Hayır değerli. Eşin sadece beton ürünün bir parçası.
600 megabayt mı? Ana saçlara bak, saçlara. Saçlara bak.
Aynı zamanda yaşam alanları diyor.
Oha. Baba süpermabik.
Sadece yaşam alanı içinde yüzme havuzlarının olduğu, kafeteryaların olduğu, restoranların olduğu, çocuk oyun alanlarının olduğu bir tesisten bahsediyoruz.
Saçlara bak. Oha.
Ve eşin ayrıca ne yapıyoruz?
Hadi gir, hadi gir, hadi gir.
Çocuklarımızı getirerek, torunlarımızı getirerek, yeğenlerimizi getirerek onların istedikleri tatillerden maksimum düzeyde keyif alabilmeleri için bir aquapark kurmuşuz.
Girsene bebeğim, girsene anam. Yanarım alıyorum, yanarım alıyorum. Mehmet'e yanarım alıyorum.
Yani çoluk çocuğunuzla tatile geldiniz, çocuklarınız aquaparkta eğlendiler, eğlendiler, gördüler, mutlu, gururlu bir şekilde yorgunluğunu, okulun yorgunluğunu üzerlerine attı ve anne babalarını mutlu olarak evlerine geri 50 bin euro
Kendime geldim geleli dostlar. Girmiyor bu akşam bu oyuna. Kafamı bozuyor benim. Ben şu oyuna girip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben takımlar seçtim.
Şu anlama geliyor.
Ben Sting'im, karşımda Seth Rollins var.
Şu an değeri 19.900 euro bir daire şu an almanın sahibiyle 19.900 liraya
Seth Rollins'in ağzına ağzına, burnuna burnuna. Açacağız. Raw gecesindeyiz. Raw gecesinde Sting ve Seth Rollins ağzının girişinde.
değerli.
Tabii ki Sting'in Sting her türlü yener.
Değerler Kuşadası.
Keşke ne kadar sadık. Aha hani bana şey beyzbol tutuyor ya.
Ekim 2014.
Hatta böyle 2016 şeyine de var. Kariyere de var. Şöyle. Tabi ona bağlı. Adama bağlı. Bak şöyle yapıyor. Sana kısa kararıyor. Bir yürüyor. Adam suratına şey bir tutuyor. Beyzbol sopasını. Sting ya. O bir numara. Korku. Ölüm. Sting.
Ha, Sting daha geliyor. Buranın sahasına girmek, bunun sahasına girmeyi izlemek her şeye bedel.
Eşim gelmeden öncesi
Ve ardından kim geliyor? Otoritenin son numarası. Otoritenin babası. Seth Rollins geliyor. Herkes ondan nefret ediyor. Seth Rollins. Sevenler de var. Ama ben de çok az, çok seviyordum onu da. Bir pislik yaptı. Gitti Authority'ye katıldı. Randy Orton da Authority. O ayrıldı ama galiba. Bir pislik yaptı onun. Roman'ın arkasını deldi ya. Delik deşik attı arkasını. Bir de şey var. Çelik var ya. Çelik yok da kıyafet yani. Evet şimdi. Sen Roman Reis'e artistik yapmışsın. Sen Roman Reis'in belini acıtmışsın.
Arkadaşımıza bağlı.
Sen Roman
Söz sende.
Reis'in belini acıtmışsın.
Merhaba, eşiniz
Roman Reis'in belini acıtmışsın.
Teşekkür ederim abi.
Aa belim. Belim.
Almanya'nın hangi
Belim acıdı belim. Gel gel gel. Abi ben tuttum onu orada.
Ne düşünüyorsunuz?
Kalk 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 Sting. Sting başta avans verdi artık avans yeter. Kalk. Kalk sen. Evet tut. Ben tutmam. Bundan bu kadar tutuş yok ya. Kalk. Sen kimin seyircilerini gaza getirin lan? Sen kimin ne yapıyorsun abi sen ya?
Teşekkür ederim. Merhabalar efendim. Ne düşünüyorsunuz?
Ha? Niye elim alıyorsun? Niye elim alıyorsun? Ha Seth Rollins? Niye elim alıyorsun? Ha Seth Rollins niye? Abi ne yapayım ben? Lag oluyor çok pis ya. Ah.
Evet. Onlar görmeyecek.
Ha niye elim alıyorsun? Ha Seth Rollins niye elim alıyorsun? Ya yine karşı diyecektim de. Ya yuh! Adam bu tarafa atlıyor bana uçuyor sanıyor ya.
1900 euroya daire sahibi olma imkanı. Evet değerli
Sen mal mısın?
bir başka bir
Ha Seth Rollins niye el kol yapıyorsun?
arkadaşımız bağlayacağız.
Abi yapamadım lan ha.
Şu an
Sen niye el kol yapıyorsun ha Seth Rollins? Ha niye el kol yapıyorsun? Ha niye el kol yapıyorsun?
nereden geldiniz efendim?
Almanya'dan geliyorlarmış Almanya.
Buraya gelme sebeplerimizden en büyük neden olanı
Ha sıçtık. Adam bir signature çekecek tamam. Signature geliyor.
bu projeleri görmek, ilk kez hem de görmek için geldik.
Şu iskemle olacak tamam bayıldık.
Çünkü televizyonlarda yayınlarını hep izliyorduk. Ama köyümüzü görmek de bizim için anladık.
Biz de bir arkadaşların tavsiyesi üzerine Verdik. Baktık, ettik, her şey güzel, çok şahane. İşte ondan sonra burada bir karar verdik kendi kendimize. Hemen bir
Ne oldu? Pohun çıktı.
onu da sağ olsun
Ne oldu? Pohun çıktı.
öğrencilerim hepimize güzel şeyler sundu.
Ha illa böyle yansın mı? Kalk şimdi.
Biz de çok
Kalk. Kalk kalk. Sen kalkacaksın.
daha iyi sonuçlar
Kalk bakalım da bizi kontrol çekelim biz de.
Ondan sonra işte aynı gibi yürüyor. Eşim da Haber Koleji'nden aldık oradan.
Geliyorum.
Fiyatlarımız çok
Sıfır gitti ya. Sıfır doldurdum ya.
yok. Yani herkese tavsiye ederim.
Uhu.
Dostlar tavsiyemiz gelin, görün, bakın,
Ne oldu Set? Ha. Set ne oldu Set?
Tavsiye ediyorum.
Set.
Bütün arkadaşlara, herkese gelip alsınlar.
Set. Set beline katım Set. Set tuvalet misin Set?
Ja, man sollte hier
Bunu da böyle bir şey doldurmam lazım. Set toz oldun Set.
Große Empfehlung. Und die ganzen Kosten die bei
Set. Set çok kasıyorsun bak Set. Al Set öldün. Set daha istiyor musun Set? Olsun Sting aynen Sting şeyden şey gibi. Sting abi Sting.
Optimal.
Sting'im ulan ben.
Jeden auch die Kollegen, allen möglichen, auch Familien mit Kindern.
Tam bu maç.
Sieht immer super aus, also auch gerade mal 700, 800 Euro, also ich würde jedem
Tam biliyorum 5 şarj kalmış. Şarj at bana lan.
Peki biliyorsunuz olabilir. Televizyonun ne düşünüyorsun?
Şunu şarjladık.
Hepsi de kendi içinde
Attım şarja böyle. Hadi oynayın.
Ben
Tamam, bu akşam bir sıkıntı çekemedim ha.
Ben eşimle onlarla. Biraz oldu ama
Çok fazla olmuş.
çok beğendim. Herkese gelip almasını tavsiye ediyorum.
Kupası kırılacak yine.
Ben Ercan Sarıkoç,
Kaçamadım.
Mersinliyim. Eşim Yurt'la bir yıl önce tanıştık. Eşim Yurt'la Otonom Kontrol İdaresi'ne Türkiye Verdik. Sağ olsunlar verilen süreci zamanla tutarak zamanla teslim aldık. Memnunuz yani. Sitesinde çok iyi bir Toplu aşağı yukarı konu yapmış durumda.
Çok kasıyor lan bu oyun.
Yeni başlamış inşaatımız. Şu an bitmek üzere, taşınabilecek noktaya geldi. Geçmişe yönelik çalışmalarını takip ettik. Sorduk, araştırdık. Sıkıntı olmadığını verilen süreci zamanında yerine getirdiğini görünce her geçen ayda yapılan işleri de gözümüzde gördük. Her şey yerine getirdiğini fark ettik. Yani memleketimiz daha kolaylarına
Çok donuyor lan bu oyun. Donmaktansa kötü şey var.
Şu an hemen telefonu alın, telefonlarınıza koymak. 200 dolar, 200 lira,
Donmaktan oyun oynayamıyorum ya.
telefonla gidelim. Ve diyorsunuz ki ben falan ilin Uçak biletini almadan telefon veriyoruz. Alıp geliyorsunuz. Arkadaşlar da sizi havaalanında karşılıyorlar. İnşaatını görüyorsunuz. İnşaatın yapılacağı alanı beraberce geziyorsunuz. Eğer gördükleriniz inşaat yaptıysa ondan sonra bir bayram alın evin kadar size ne veriyor. Bütün dünyayı sesleniyorum. İster Danimarka'da, ister İspanya'da, ister İran'da, ister Azerbaycan'da, siz bütün kardeşlerime sesleniyorum. Kurban etsin kardeşlerim, Karaoğlan kardeşlerim, sizleri daire sahibi yapmaya devam edin. Hepinizi İsimli'de Yeşilyurt ailesine katılmaya, çalışmaya davet ediyorum. Hoşça kalın.
Hamburger şey.
Tarih Ekim 2000 yıllarında Yeşilyurt 1900 euro niyetiyle ülkesindeki projesini açıkladı. Ve hemen bugün yaptı. Başarının
Durun beyler, videoları gülüyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Ben bu sorunu çözemedim. Bakın. Yapıyorum, olmuyor. Hadi.